Şekerim, malum okullar tatil oldu. Tatili duyan bu hafta sonu soluğu tatil beldelerinde almış. Uludağ'da kaymışlar, Antalya'da yüzmüşler. Dip dibe tatil geçirmişler, dip dibe hafta sonu geçirmişler. Gelelim İstanbul'a. Bir arkadaşımın işte mızmız bir oğlu var. Çocuk tutturmuş simit isterim diye. Kızcağız da dayanamamış. Gitmiş fırına, simit almış bir tane. Başka bir şey alamamış. Yani bir ekmek, bir simit, üç bir şey market alışverişi falan yapamamış. Bütçeler ve olan biten ortalıkta malum zaten. Bir tane simit almış oğluna, hadi çocuğun nefsi körelsin diye. Dönüyormuş, polisler çevirmişler, kıza ceza yazmışlar. Kız derdini bir türlü anlatamamış. Demiş ki ya benim çocuğum yemeyen bir çocuk. 40 yılda bir canı bir şey çekti. Ben de yesin diye bir tanecik simit aldım. Bu devirde başka bir şey alabiliyor muyuz? Size vereceğim parayı ben gider markette harcardım. Bir güzel de işte keyfimi yapardım. Bunu da anlatmış. Buna rağmen polislere dinletememiş ve cezayı yemiş. Başka bir arkadaşım da İstanbul'da oturmuyor. Yani İstanbul'da yaşıyor ama artık İstanbul'da oturmuyor pandemi dolayısıyla gelmedi İstanbul'a. İstanbul'a yakın bir yerde sayfiye yerinde işte yazlığı var. Yazlığında vakit geçiriyor. İşte kendi sitesinin bahçesinde yürürlerken jandarmalar gelmişler ve onlara da ceza yazmışlar. Malum hani yürüyene ceza ama yüzene, kayana ceza yok. Ben de düşündüm düşündüm. Hafta sonları asfaltta kaysak, kaldırımda yüzsek yine de ceza yer miyiz acaba diye merak ediyorum doğrusu.